Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Sivas ve Kayseri'de deprem meydana geldiği ifade edildi. Kayseri, Sarıoğlan merkezli depremin şiddeti olaraktan 4.2 açıklanırken depremin ise 7 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi AFAD tarafından yapılan açıklamalarda. Sivas, Gemerek, Karagil'e 4,5 kilometre, Kayseri, Sarıoğlan, Tatılı'ya 5 kilometre, Sivas, Gemerek, Merkezköy'e 5,5 kilometre, Gemerek, Kümeören'e 7,5 kilometre, Sarıoğlan, Yahyalı'ya 8,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Sivas'a, Kayseri'ye, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.